Eve gelinken yerde havai fişengi bulur. Şu uğraşır, bir şeyler yapıyor, gözüne denk geliyor. Ondan sonra devlet hastanesi geliyor. Kimse mücadele edemiyor. Ben köyde gelenken baktım çocuk orada sahipsiz durur sergenin üstünde. Kimse yaklaşmıyor. Kan kusur. Gece saat ikide kaldırdım çocuğu buraya getirdim. Ne helikopter vardı ne de ambulans vardı. En son bir ambulans boşa çıktı, çıktı buraya geldi. Saat sekiz buçuk dokuz arasında buraya indik. Ha şimdi de çocuk böylece yatıyor. Benim canım yandı, başkasının canı yanmasın. Gelip bakacak, yarın ameliyata alacaklar, bakan nasıl olur?
İşten çıkınca boş bir arazide üç tane şey bulduk, havai fişek. Arkadaşlarla patlatalım dedik. İşte iki üç tanesini patlattıktan sonra bir tane de gözüme denk geldi.
Geçmiş olsun. Gel bakalım. Mustafa, sana zahmet bir gözünü açabilir misin? Başını bir yastığa bakalım. Hastamız e, yine bize e, Kars'tan gece saat iki sularında yüz on ikinin e, araması ve bizim kabulümüz üzerine bugün hastanemize intikal etti. E, ve hastamızın havai fişek e, yaralanması geçirdiğini ve sol gözünde e, ciddi bir e, hasar olduğunu ilk muayenemizde müşahede ettik. E, hastamızda planladığımız şey e, öncelikle her ne kadar görmesi e, ışık hissi olmamasına rağmen e, ilk önce glob bütünlüğünü sağlamayı planlıyoruz ilk ameliyatında. E, eğer bunda başarılı olamazsak da e, bir protez altyapısı oluşturup e, hastamızın bundan sonraki yaşantısını e, belki görmesi olamayacak o gözünde ama kozmetik olarak daha rahat geçirmesini sağlamaya çalışacağız.
Yine saat yedide beri böyledir.